Merhabalar. Bu videoda viral enfeksiyonlar hakkında çok temel bazı bilgiler yer alıyor. Ayrıca güncel konulardan olan antijen testi yapmak, salgın, bağışıklık gibi konularda da küçük bilgilendirmeler yer alıyor. İnsanoğlu dünya üzerinde yalnız başına yaşamıyor. Hayvanlarla, bitkilerle ve mikroorganizmalarla birlikte yaşıyor. Mikroorganizmalar normalde çıplak gözle göremediğimiz canlılara verdiğimiz genel isim. İnsan hücresine şöyle bir baktığımızda karmaşık bir hücre olduğunu görüyoruz. Yüz binlerce yıllık evrimin sonucu son derece kompleks bir hücremiz var. İçinde pek çok koordineli çalışan organelle birlikte. Peki şimdi mikroorganizmalara bir bakalım. Bugün hiç konuşmayacağımız mikroorganizmalardan bir tanesi parazitler, bit, pire, kene, uyuz, tenya gibi parazitler. Bunlar insan vücudunda yaşıyorlar. İnsan vücudunun malzemelerini kullanarak canlılıklarını sürdürüyor ve çoğalıyorlar. Mantarlara bakıyoruz. Genelde bitki ile hayvan arasında bir canlı olarak kabul edilir. Çok hücrelidir. Enteresan bir canlıdır ama bugünkü konumuz bu da değil. Peki bugünkü konumuz ne? Birazcık bakterilerden bahsedeceğim. Bakteri ile virüs arasındaki ayrımı bilmekte fayda var. Bakteri hücresi tıpkı insan hücresi gibi kompleks bir yapıya sahip. İnsan hücresinde olmayan ancak başka bir canlının vücudunda tutunmasını sağlayan çıkıntıları var. Aynı zamanda bir başka canlının vücudunda hareket etmesini sağlayan kuyruk gibi kullandığı bir de kamçısı var. Virüs insan hücresinden de bakteri hücresinden de çok daha basit bir yapı. Bir başka canlının dokusuna tutunmasını sağlayan çıkıntıları var. Çok kalın bir hücre duvarı var. Kendisini dış etkenlerden koruyan, içinde de bir genetik malzemesi var, çoğalmasını sağlayan. Ayrıca bu genetik malzemenin başka dokularla işbirliği içinde çoğalmasını sağlayacak da bazı enzimleri var. Virüsün çok daha basit bir yapı olduğunu görüyoruz. Ne kadar basit o kadar dayanıklı bildiğiniz gibi. Bakterilere biz mikrop da diyoruz. Bakterilerin bir diğer özelliği de antibiyotik adını verdiğimiz penisilinin de dahil olduğu ilaç grubuyla tedavi edilebilmeleri, yok edilebilmeleri daha doğru. Peki virüslerde ne görüyoruz? Antibiyotik adını verdiğimiz ilaç grupları virüslerde işe yaramıyor. Tanıdığımız bazı virüsler var. İnsanda sık enfeksiyon yapan bazı virüsler var. AIDS'e sebep olan HIV, sarılığa sebep olan hepatit virüsü, Ebola virüsüne çok sık rastlamıyoruz kendi coğrafi konumumuz gereği. Adenovirüs soğuk algınlığı dediğimiz nezle ve benzeri basit bulguları yaratıyor. İnfluenza virüsü grip dediğimiz daha ağır bir tablo olan üst ve zaman zaman da alt solunum yolu enfeksiyonlarına sebep oluyor ve şimdi de hayatımıza koronavirüs girdi. Virüs insan vücuduna girdiğinde ne yapıyor? Çeperindeki çıkıntılarla hücreye tutunuyor. Diyelim ki burası bir akciğer hücresi, burun mukozasının hücresi, karaciğer hücresi fark etmez.
Tutunuyor, içindeki genetik malzemeyi hücrenin içine bırakıyor. Bu genetik malzeme ve enzimler hücre çekirdeğini kullanarak ve hücrenin malzemelerini kullanarak çoğalıyorlar. Etraflarına kılıfta örülüyor yine hücrenin malzemesini kullanarak ve belli bir çokluğa ulaşınca artık hücrenin içine sığmıyorlar. Bir anlamda hücreyi patlatarak canlının dokusunu vücuduna dağılıyorlar. Artık bundan sonra bu virüslerin hedefi kendilerine bir başka hücre bulup yine çoğalmaya devam etmek. Virüs bize bunları yaparken biz ne yapıyoruz? Boş durmuyoruz aslına bakarsanız. Makrofaj adını verdiğimiz bir hücre var. Beyaz kan hücresi. Kanda ve dokularda da bol miktarda bulunuyor. Bunlar bizim koruyucularımız. Bu hücrenin özelliği ağızlaşarak vücuda giren yabancıyı, yani antijeni, şimdi burada da virüs bir antijen artık, yabancıyı yemek. Makrofaj şöyle ağızlaşarak yabancıyı, antijeni içine alıyor, eritiyor ve artık etkisiz hale geldikten sonra da öbür uçtan atıyor. Makrofaj bunu belli sayıda yapabiliyor. Ondan sonra artık ömrü doluyor, makrofaj ölüyor. Kemik iliği bize yeni makrofajlar yapıyor eğer sağlamsak, bağışıklık sistemimiz iyi çalışıyorsa. Diyelim ki vücudumuza bir virüs geldi. Makrofajlar bu antijeni yemek için canla başla uğraşacaklar. Eğer bize bulaşan virüs sayısı azsa makrofajlar bunu yiyerek vücudumuzdan temizleyebilirler. Eğer virüs sayısı artarsa bağışıklık sistemimiz makrofaj sayısını da arttıracaktır ve savaş devam edecek, virüs çoğalacak, makrofaj yiyerek onu yok etmeye çalışacak. Eğer virüs sayısı çok çok çoğalırsa yine makrofajlar da ellerinden geleni yapacaklar ama bir noktadan sonra makrofajların gücü artık virüsleri temizlemeye yetmeyecek. Ne sayıca ne de etki olarak. Böyle bir durumda makrofajlar bağışıklık sisteminin bir başka hücresinden, bir başka beyaz kan hücresinden yardım isteyecekler ve bu beyaz kan hücreleri antikor üretmeye başlayacak. Antikor dediğimiz yapı protein yapıda bir madde. Antikorun sahip olduğu proteini karaciğer üretiyor. Karaciğerimizin sağlam olması bağışıklık sistemi açısından önemli. Antikorlar belli bir virüse özeldir. Yani her virüsün kendi antikoru vardır. Tıpkı anahtar kilit gibi her antikor hangi virüs için üretildiyse o virüsün etrafındaki çıkıntılara bağlanır, o virüsü etkisiz hale getirir. Artık bu virüs insan hücresine tutunamayacak, içine genetik malzemesini bırakamayacak, dolayısıyla çoğalamayacak. Aynı zamanda antikorla işaretlenmiş olduğu için makrofaj dediğimiz hücreler bu antijeni daha kolay tanıyacak, daha kolay fagosite edecekler.
Artık makrofajlar virüsün çoğalma hızının üstünde bir temizleme gerçekleştirecekler ve biz iyileşmiş olacağız. Vücudumuzda ne kadar çok antijen olursa olsun, eğer vücudumuz antikor üretmeye başladıysa artık bu virüs etkisizleşecek ve bizim sağlam bağışıklık sistemimizin sağlam makrofajları bunları yiyerek temizleyebilecek demektir. Diyelim ki vücudumuza virüs saldırdı, çok miktarda virüs saldırdı, birinin hapşırığından, öksürüğünden bilmeden soludum, pek çok virüs var, makrofajlar canla başla çalışıyorlar. Eğer antijen testi yani PCR dediğimiz test yapılırsa ve pozitif çıkarsa vücudumda antijenin olduğunu anlayacağım. Bulgu versem de vermesem de hastayım anlamına geliyor. Peki ne yapmalıyım? Evde olmalıyım, kimseyle görüşmemeliyim ki bulaştırmayayım. Ne zamana kadar böyle olmalı? İyileştikten sonra son bulgumda kaybolduktan sonraki 14. güne kadar bende var olan virüsleri saçmaya devam ettiğim teorik olarak düşünülüyor şu anda. Peki eğer hiç bulgu vermiyorsam, hasta hissetmiyorum kendimi ama test yaptırdım ve pozitif çıktı. O zaman testi birinci gün kabul edelim. Korona enfeksiyonlarının ortalamada 20 günde iyileştiğini biliyoruz. Üzerine 20 koyalım. Bir 14 gün daha koyalım bulaşıcı olma ihtimalimize karşı. Evet zor ama 34 gün kendimizi izole edelim, karantinada olalım. Eğer antijen testi negatif çıkarsa hastalık henüz bize bulaşmamış olabilir. Vücudumda herhangi bir virüs yok anlamına gelebilir. Vardı ama iyileştim anlamına da gelebilir. Ya da vücudumda testin yapıldığı gün ölçülemeyecek kadar az virüs olabilir. O yüzden test yöntemi bunu ölçmeye başaramamış olabilir. Ne yapayım? Güvenli tarafta olmak için eğer mümkünse 2-3 gün sonra test tekrarlanabilir. Şimdi iyileşmiş olma ihtimalimize bir bakalım. Peki iyileştim mi, iyileşmedim mi? Bunu nasıl anlarım? İçinde bulunduğumuz günlerde hepimiz evdeyiz. Eğer virüsü atlatıp da iyileştiğimi bilirsem sosyal hayatıma ve iş hayatıma dönme imkanım artıyor. Vücudumuz makrofajların yardım istemesiyle birlikte antikor üretiyor ve antikor virüsü etkisiz hale getiriyor diye konuşmuştuk. İşte vücudumda virüs varken bağışıklık sistemimin ürettiği antikor erken tip antikor. Erken tip antikorlar virüsü etkisiz hale getiriyor. Makrofajda yiyerek bunların ortamdan temizlenmesini sağlıyor ve ben iyileşiyorum. Peki sonra ne oluyor? Savaşı insan vücudu kazanıyor, virüsler temizleniyor. Bağışıklık sisteminin bir hafızası var. Bağışıklık sistemi öğrenmiş olduğu bu antikor bilgisiyle antikor üretmeye devam ediyor.
Vücutta artık antijen yokken yapılan bu antikorlar artık geç tip antikorlar. Bu antikorların görevi ne? Artık onlar makrofajların en büyük destek kuvveti. Vücudumuzda makrofajlarla birlikte bulunuyorlar ve eğer bir antijen gelirse antikor zaten hazır. Hiç yeni antikor yapmakla vakit kaybetmiyoruz. O virüs etkisiz hale getiriliveriyor. Makrofajlar da onu ortadan kaldırıyor. Neredeyse virüs herhangi bir hücremize ulaşamadan ortamdan temizleniyor. Ve bağışıklık bu demek. Vücudumuz artık ne yapacağını biliyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün yöneticisi Covid-19 salgınları çıktığında şunu söyledi. Bu salgınla baş edebilmemizin bir yolu var. Herkesin anlayacağı şekilde söyleyeyim. Test, test, test. Ne demek istedi? Teorik olarak bir bakalım. Çok yaygın olarak salgının başlangıcında PCR yani antijen testi yaparsak ve bunu çok yaygın yaparsak ne olacak? Hasta insanları görebileceğiz. Onlara diyeceğiz ki evinize gidin. Bulgular yok olduktan sonra 14 gün daha evde kalın. Eğer çok ağırlaşırsanız hastaneye gelin. Aynı zamanda bu testi yaygın olarak yaptığımızda popülasyonda henüz hastalanmamış insanları da göreceğiz. Bu insanlara ne diyeceğim? Sen de eve git diyeceğim. 14 gün evde kal çünkü bir kuluçka süresi var. Şu anda ben PCR'la ölçemedim ama sende virüs olabilir ve çoğalıyor olabilir. Bu 14 gün içinde eğer hastalık bulgusu verirsen o zaman bu tarafa geçeceksin. Şimdi enfekte insanlarla yani hasta insanlarla ilgilenmiyoruz ve biz sağlam popülasyona bakıyoruz. Sağlam popülasyonda ne olur bu 14 gün içinde? Bazıları gerçekten hastalık bulgusu vermeye başlayabilir. Bir kere daha PCR yapıldığında onların hasta olduğu görülebilir ve onlara da bulgular yok olduktan sonra 14 gün daha evde ol, bulaştırıcısın. 14 gün geçti diyelim. 14 gün geçtiğinde geri kalanlarda herhangi bir bulgu görmüyoruz. O zaman ne olacak? Bu insanlar 14. günün sonunda sosyal hayatlarına ya da çalışma hayatlarına tercihen kontrollü olarak geri dönme şansına sahipler. 2 hafta daha geçti diyelim. Hastalar bir tarafta, yavaş yavaş sosyal hayata dönmekte olan sağlıklılar bir tarafta. Tabii ki insanların bir kısmı iyileşecekler ve toplum hayatına geri dönecekler ve bu insanlar artık bağışık olacak. Yani insan ırkı ilk defa vücudunda Covid-19'a karşı bir antikor taşıyor olacak. Peki bu arada toplumda başka hastalanan olmaz mı? Evet, gözden kaçanlar olabilir, izolasyona vaktiyle dikkat etmemiş olanlar olabilir, tek tük hastalananlar yine izolasyona ve karantinaya geçebilirler. Eğer yaygın PCR yapmışsak ve iyi izolasyon yapmışsak iyileşen insanların giderek artmasını, Topluma karışmasını ve toplumda da bağışıklığın giderek artmasını bekleriz. Tabii ki bu esnada yine hastalananlar olacaktır ama hastalananların sayısı hiçbir zaman salgının ilk başladığı gündeki kadar yoğun olmayacaktır. Yine teorik olarak bakalım. Salgının başlangıcında biz PCR'ı yani antijen testini sadece dar bir grup hastaya yaparsak, yani dersek ki ateşin varsa, öksürüğün varsa, solunum zorluğun varsa, bir de yurt dışıyla temasın varsa o zaman test yaparız sana. O zaman ağır durumda, yani bu bulguları veren hastaları ayıklayabileceğiz. Ancak toplumda bulgu vermeyen ya da çok hafif bulgular veren insanlar kalacak ve bu insanların bulaştırıcı olduklarını da unutmayalım. Ve giderek eğer izolasyona da dikkat edilmezse bu insanlar bu enfeksiyonu başkalarına da yayacaklar. Herkes onlar kadar şanslı olmayabilir. Kimileri bu enfeksiyonu daha ağır atlatabilir ve bu insanlar hastaneye üşüşecekler. Çünkü birim zamanda enfekte olan insan sayısı arttı ve sağlık sektörünün de iş yükü çok arttı. Birim zamanda hastalanan kişi sayısı ne kadar çok artarsa ölen hasta sayısı da o kadar artacaktır. Ayrıca hastaneye giden hastaların iyi bakım alma oranı düşecek. Normal koşullarda sağ kalacak olan hasta yoğun hasta birikimi sebebiyle kaybedilecek ve ölüm oranı da artacaktır. Ayrıca diğer hastalıkların da iyi bakım alma oranı düşecektir. Sağlık sektörünün yükü çok yüksek olduğunda insanlar rutin kontrollerine gitmeyecekler. Bunlar doğrudan korona yüzünden değil ama dolaylı olarak korona yüzünden de kaybedilebilirler. Teorik olarak bakalım, hiç PCR yani antijen testi yapmadığımızı varsayalım. İnsanlara dedik ki 14 gün evdesiniz ama %100 evdesiniz. İnsanların 14 gün %100 evde kalmalarını sağlayacak her türlü altyapıyı ve desteği hazırladık ve insanlar evlerinde. İşe yarar mı? Evet yarar. Hastalananlar, bulgusu ağır olanlar hastaneye gider ama bu bir tek koşulla geçerli olabilir. %100 izolasyonu sağlayacaksak. Eğer bundan emin değilsek, %100 izolasyonu sağlayamayacaksak o zaman manzara dar bir grup hastaya test yapmaktan daha da vahim bir manzara olacaktır. Dünya Sağlık Örgütü test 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 derken hem bu vahim manzarayı önlemek istedi hem de aynı zamanda hastalıkla ilgili bilgilerimizin artması da yine test sonuçlarını geriye dönüp incelemekle mümkün. Biz çok test yapılan ülkelerden neler öğrendik? Koronavirüs enfeksiyonu %17-20 oranında bulgu vermiyor. İnsanlar günlük hayatlarını sürdürebiliyorlar ancak bulaştırıcılar. Buna %30 daha ekleyin. Bu insanlar çok hafif bulgusu olan insanlar, burnu akıyor, sadece boğazı ağrıyor gibi çok hafif bulguları var. İkisini topladığınızda %50. Yani popülasyonun %50'si enfekte olsa bile hasta olduğunun farkında değil ama bulaştırıcı.
Buna bir %30 daha ekleyin. Bunlar bulgu veriyorlar ancak hastaneye gitmeleri gerekmiyor. Çok kötü grip oldum deyip yorgan döşek yatma hali gibi düşünebilirsiniz. Bunların %20'si hastaneye başvuruyor. Şimdi 20'yi gruplara ayıracağım. %15 kısa sürede evde yatacak hale geliyor ve taburcu olup evine dönüyor. Hastalığın bütün bulgularının iyileşmesini evinde bekleyebiliyor. %5'ine hastaların yoğun bakım gerekiyor bugünkü bilgimizle. Bunlar yoğun bakıma yatıyorlar ve solunum cihazına bağlanarak destekleniyorlar. Bu hastaların %3'ü iyileşip evine dönebiliyor. Ama biz bütün enfekte olan hastaların %2'sini kaybediyoruz. Peki biz bu saatten sonra artık 20 gündür evdeyiz. Yaygın antijen testi yapalım mı? Bu saatten sonra yoğun izolasyon sağlayıp antikor testi yapmak daha mantıklı görünüyor. Bir an önce sosyal hayata ve iş hayatına dönmek istiyorsak eğer şu anda antikor testi yapmak daha mantıklı görünüyor. Yani hasta olup olmadığımı değil, bu hastalığı geçirip geçirmediğimi bilmem daha değerli. Eğer ben bu hastalığı geçirdiysem çünkü ve ben de antikor pozitifse normal hayatıma dönüş sağlayabilirim. Başlangıçta yaygın antijen testi yapmak tabii ki maliyetli. Ancak az test ve az izolasyonla insanlar tekrar üretmeye ne zaman başlayacaklarını bilemeyecekleri için, ne zaman sağlıkları için endişe etmeyi bırakıp dışarı çıkacaklarını bilemeyecekleri için az test ve az izolasyonun gerçekten maliyeti uzun vadede çok daha yoğun olacaktır. Sağlıklı günler dilerim.